Şu denizin hali ne olacak dersin Tekir?
Ne oldu, yine bir şey mi yaptım ben Bekir?
Sen değil Tekir.
O halde sen mi bir şey yaptın Bekir?
Hayır, hayır. Ben de bir şey yapmadım Tekir.
Kim yaptı o halde Bekir?
İnsanlar Tekir.
Yine mi onlar Bekir?
Ah, denizi sürekli kirletiyorlar. Çöp döküyorlar, toprak döküyorlar, dinamit atıyorlar, balıkları öldürüyorlar.
Hani insanlar için düşünen hayvanlar diyorlardı Bekir?
Öyle de sanırım yalnız kendilerini düşünüyorlar Tekir.
Denizi tanısalar böyle düşünmezler Bekir.
Ha doğru Tekir.
Elbette doğru Bekir.
Dün kıyıda gezerken
Gördüm iki yengeç birden.
takip ettim yengeçleri.
Gezdim denizleri. Balıklarla dost oldum mavi sularda. Karidesle dans ettim yosunluklarda. Ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Denizler ne gizler ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Şu yengeçler. Bence herkes gidip denizle tanışmalı. Belki suya çöp möp atmaktan vazgeçerler, değil mi Bekir?
Ah, galiba haklısın Tekir.
Ben hep haklıyımdır Bekir.
Ha, bak bunda da haklısın Tekir.
Bir ahtapot göründü upuzun kollar. Beni görüp güldüler ıstakozlar. Ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Denizler ne gizler ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Şu yengeçler. Ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Denizler ne gizler ha ha. Kırmızı yengeçler ho ho. Şu yengeçler.